Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 2 Mart Perşembe'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto para şirketlerinin Avrupa'da en çok tercih ettiği ülke konumundaki Fransa'da Ulusal Meclis yeni bir kripto kanun tasarısını onayladı. 71 red oyuna karşılık 109 oyla kabul edilen tasarıda şirketlere sıkı kurallar getiriliyor. Şirket varlıklarının müşteri fonlarından ayrı tutulması ve risk politikaları hakkında düzenli raporlar sunulması bu kurallardan bazıları olarak gösteriliyor. Cumhurbaşkanı Macron'un onaylaması halinde kanunlaşacak olan tasarı MiCA'ya giden yolda bir hazırlık aşaması olarak da görülüyor. Fan Token platformu Chiliz, Web3 spor endüstrisinin erken dönem projelerine destek olmak amacıyla 50 milyon dolarlık yeni bir inisiyatif başlattı. Chiliz Labs adı verilen programa önemli piyasa yapıcı şirketlerden Jump Trading'in kripto kolu olan Jump Crypto'da destek olacak. ABD'nin en büyük borsalarından biri olan Coinbase'in CEO'su Brian Armstrong, BUSD'yi liste dışı bırakmalarıyla ilgili konuştu. ABD medyasından Bloomberg'e konuşan Armstrong, kararımızın nedeni BUSD'yi ihraç eden şirket olan Paxos'a işlemleri durdurma emri verilmiş olmasıydı dedi. Ünlü CEO ayrıca hem SEC hem de CFTC ile sonuna kadar uyumlu ve regüle olduklarını da belirtti. Dünyanın en büyük bankacılık kuruluşlarından biri olan Bank of America'da Goldman Sachs gibi önümüzdeki dönemin zorlu geçeceğini belirtti. Kısa süre önce Fed'in bu sene 3 kez faiz arttırmasını beklediğini dile getiren banka, resesyon içinde yılın 3. çeyreğini gösterdi. Amerikan ödeme şirketi Visa'nın kripto para departmanından sorumlu yöneticisi yaptığı açıklamayla yeni kripto para anlaşmalarının şirket tarafından askıya alındığı yönünde yapılan haberleri yalanladı. Yönetici Kai Sheffield, Visa hakkındaki haber tamamen yanlış. Fiat ödemeleri konusunda kripto para şirketleriyle anlaşmalar yapmaya devam ediyoruz. Bakış açımızda bir değişiklik yok dedi.